Türkiye'nin hobi harcı ve taş tozu tedarikçisi Hikwo'ya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni nesil taş tozu hobi harcımızı nasıl döktüğümüzü anlatacağım. Arkamda görmüş olduğunuz 30 kiloluk paketlerimiz var. 30 kiloluk paketleri kapınıza kadar MNG kargo ile ücretsiz bir şekilde teslim ediyoruz. Şimdi bu hobi harcının bir özelliği var. Diğer hobi harçlarına göre 1 kilodan çok daha fazla ürün elde edebiliyorsunuz. Şimdi birlikte dökeceğiz ve neler yapabiliyoruz ona bakacağız. Yanımda tartmış olduğum 700 gramlık bir su var. Bunun içinde sadece su var. 700 gram olarak tarttım ben dijital tartımda. Mutlaka dijital tartı kullanmanız gerekiyor. Burada da 1 kiloluk tabii ki taş tozum var, hobi harcım var. Şimdi bunu döküp tepsi elde edeceğiz. Bir tane de vazo dökeceğim sizlere. Yapacağınız dökümün zorluğuna göre kabarcık önleyici de kullanabilirsiniz. Yine sitemizde taş tozu siparişini verirken kabarcık önleyicinin siparişini de verebilirsiniz. Ayrıca yine renkli, mermer desenli veya farklı renklerde ürünler elde etmek isterseniz de yine sitemizde bulunan toz boyalarımızdan sipariş vererek bu renkleri elde edebilirsiniz. Daha farklı renklerde sitemizde mevcut. Şimdi ben buraya 700 gram su tartmıştım. Burada da 1 kilo vardı. Şimdi beraber nasıl döküyoruz bakalım. Bir tane karıştırıcı çubuğum var. Siz bunu spatula ile veya karıştırıcı bir çubukla veya yemek kaşığıyla da yapabilirsiniz. Şimdi döküyorum. Karıştırarak döküyorum bakın. Yavaş yavaş karıştırıyorum ve yavaş yavaş döküyorum ki topaklanmasını engelliyorum. Yani kek yapıyor gibi düşünün bunu. Böyle yavaş yavaş döküyoruz. Hiç sıkılmadan yavaşça böyle döküp karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Yani tamam. Şimdi karıştırıyoruz. Kıvam alacak. Önce vazomuzu dökeceğiz. Ben size beyaz dökeceğim. Sonra bir de renkli ürünü nasıl döküyoruz onu göstereceğim. Şöyle karıştırıyorum bakın. Evet, kıvamına geldi. Bakın burada da yine paketli ürünümüz var. 5 kiloluk paketlerin size nasıl geleceğini burada görebilirsiniz. Yine bunun 10 kiloluk, 30 kiloluk, 25 kiloluk farklı paketlerini de görebileceksiniz. Şimdi bakın vazo kalıbımız burada. Ben bunu alıyorum. Yukarıdan döküyorum bakın. Yukarıdan yavaş yavaş döküyorum. Tabii ben biraz sıçrattım. Sonra kalıba böyle vuruyorum. Titreşim yapıyorum ki içinde kalan hava baloncukları yukarı çıksın. Boşluk oluşturmasın yani. Hava boşluğu oluşturmasın diye. Şimdi tepsi dökeceğimizi söylemiştik. Tepsimiz biraz toz, kalıbımız toz olmuş. Tepsi ise renkli dökeceğiz. Gri dökeceğiz. Peki bu griyi nasıl elde edeceğiz? Benim burada toz boyam var. Yani burada size paketle gelen toz boyayı ben şişeye boşaltmıştım. Şimdi buradan döküyorum. Gri elde edeceğim ben burada. Siyah döktüm. Hiçbir zaman siyah tam siyah olarak çıkmaz toz boyalarda, bilginiz olsun. Yani bu pigment boyalarda da olsa çıkmaz yani. Şimdi bakın gri bir tepsi dökümü yapacağız sizle beraber. Yine karıştırıyorum iyice.
Ve şimdi tepsimizi döküyoruz tekrar. Ben biraz boyanın orasını karıştıramamışım videoda olduğum için. Ama siz daha iyi karıştırın. Yine tepsimizi de şöyle bir sallıyoruz ki otursun diye. Taş tozu dökümünde önemli olan dediğim gibi 700 gram su, 1 kilo tozu karıştırarak döküyorsunuz. Ve dilediğiniz taş tozu boyasıyla, toz boyayla veya pigment boyalarla ürünleri renklendirebilir, mermer desenleri elde edebilirsiniz. Bu ürünle dilerseniz mumluk, obje, vazo, işte dekoratif biblolar vesaire istediğiniz her şeyi dökebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz dökümümüzü yaptık. 10 dakika, 15 dakika bekleyeceğiz. 10. dakikada donmaya başlıyor. 15. dakikada da kalıptan çıkaracağız. Kalıptan çıkarana kadar da biraz bekleyecek tabii ki burada donma süresi. Çünkü dediğim gibi 15 dakika sürüyor. Şimdi dökümümüzü yaptık. Kalıplarımız kurudu. Bakalım kalıplarımızı nasıl çıkarıyoruz. Sizinle birlikte kalıplarımızdan ürünümüzü çıkaracağız. Önce gri tepsiyi çıkaralım. Şöyle hafifçe alıyorum. Desenli bir şekilde bakın mermer desen oluşturdum. Şu kenarlarını böyle bir sünger zımparayla dahi alabilirsiniz. Sünger zımparayla temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Veya bir maket bıçağıyla şöyle bir çizgi olarak alabilirsiniz. Bu benim mermer desenli tepsim. Bir de vazomuzu çıkaralım. Bakın vazomuzu da çıkardım. Herhangi bir problem yok. Dediğim gibi kabarcıkları en aza indirmek için mutlaka kalıpları döktükten sonra bu şekilde tık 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 vurarak ürünün içerisindeki, harcın içerisindeki hava kabarcıklarını minimuma indirebilirsiniz. Tüm ürünlerimizi www.hikwo.com'da bulabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı bereketli günler dileriz.